Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bunu söylemeyi de her zaman istemişimdir, bu YouTube kanalımıza hoş geldinizi söylemeyi.
Şimdiye nasip oldu.
Ee, çok güzel oluyormuş.
Evet.
Çok hoşuma gitti. İnşallah bundan sonra sürekli söyleyeceğiz.
Daha nice videolara.
Evet arkadaşlar, e, biz Tahmin Sahası adlı sayfanın e, adminleriyiz.
Adminleriyiz.
E, maç maçları çok seviyoruz.
Evet.
E, yorum yapmayı, bahis yapmayı çok seviyoruz. Sizlerin de sevdiklerinizi düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle. Biz futbolla başladık açıkçası çocukluğumuzdan beri. Futbolla geldik, futbolla gidiyoruz. E, futbolla gitmeye de devam edeceğiz, buna eminiz.
Kesinlikle. Kesin.
Uzun bir süredir koronadan dolayı bildiğiniz üzere liglerimiz ertelendi bütün dünyada. Maçlara, futbol izlemeye, işte iddia oynamaya sizlerle beraber aynı şekilde bizler de hasret kaldık. Ee, şimdi fakat başlıyor.
Ama bu hafta başlıyor. Bundesliga başlıyor.
Başlıyor abi.
Ee, çok zevkli maçlar bizi bekliyor.
Hafta sonu evet.
Çok güzel derbiler var.
Yani şu güne kadar Belarus'la hep işkence çektik.
Evet. Gerçekten çok ilginç bir lig.
İlginç bir lig abi.
Belarus Ligi.
Futbol katilleri, kasap hepsi.
Yani maçları izliyorum.
<laughs>
Ee, gerçekten çok keyifsiz. Hani sen ben oynayalım maçta.
Evet.
Ee, inan onların mesela kaçırdıkları pozisyonları kaçırmayız diye düşünüyorum yani.
Yani nasıl futbolculuk lisans almışlar. İnsan şüphe ediyor ya gerçekten.
Kesinlikle.
Gerçi yani.
Ama sevdiğimiz ligler başlıyor. Ee, dediğimiz gibi bu hafta Bundesliga başlıyor.
Evet. Asıl ligler başlıyor.
Ee, önümüzdeki haftalarda inşallah diğer ligler de başlayacak.
Evet.
Ben özellikle kendi ligimizi, Türkiye Ligi'ni çok özledim.
Evet. Sayfamızın içeriğinden birazcık da bahsedelim isterseniz. Ee, biz tamamen sadece kendimiz, kendi fikirlerimizi paylaşıyoruz maçlarla alakalı. Kendi yaptığımız analizleri paylaşıyoruz sizlerle ve paylaşacağız. Ee, şu ana kadar kendi yaptığımız kuponları paylaştık. Paylaşırken sadece bir e, hani kendi paylaştığımız kuponu sizlerle beraber e, paylaşmak için, göstermek amacıyla yaptık. Asla hiç kimseyi e, hiçbir şekilde işte kupon satma, maç satma veya işte bizim sayfamızı takip etmesi için e, bir başka YouTuber'ların yaptığı gibi işte üyelik e, sayesinde para alma gibi herhangi bir öyle bir talebimiz olmuyor. Olmayacak da.
Aslında ne kadar saçma değil mi?
Yani
Adam mesela dünyaları kazanacak kadar bu iddiayı biliyor.
ha, bildiğini iddia ediyor.
Yani sahtekarlığa bakar mısın?
O kadar kendine güveniyor ki üyelik açıyor böyle kendine.
Bu işi çok iyi biliyor. Örnek veriyorum mesela yüz sekiz oran e, biliyor.
Ha, aynen öyle.
Fakat kazanmak yerine insanlardan elli lira yüz lira peşinde koşuyorlar.
Kuponu satıyor. Aynen. Yani kelin ilacı olsa başına sürermiş diye boşuna dememişler yani.
Evet.
Adam madem biliyorsun kendin oyna o zaman. Niye satıyorsun? Yani.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Bizleri sakın e, onlarla kıyaslamayın.
Aynen. Bir de yeni türleri çıktı şimdi. Adam kupon satmıyor. Baktım milletin dili çok yandı artık. İnsanlar uyandı bu işe. Adam şey yapmaya başlıyor. Üyelik satıyor. Atıyorum bir ay boyunca kanalıma işte üye olun.
Evet.
Şu kadar para verin bana. İşte maçlarımın Ee, sizle paylaşacağım işte bilmem ne V I P üyelik diyor, premium üyelik diyor, bilmem ne diyor, bir şey diyor.
Yine bir şekilde işi ticarete dökmüşler.
Aynen öyle. En sonunda bir para alıyor yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Ee, kesinlikle biz e, tahminlerimizi e, ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz.
Bizde kesinlikle böyle bir durum yok. Yani aynen öyle. Adı üstünde tahmin paylaşma yani bu.
Oynamak, oynamamak sizin elinizde olan bir şey.
Yani kesinlikle öyle. Bu arada tamamen yasal, bildiğimiz normal iddiadan yapıyoruz bütün işlemlerimizi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu arada Instagram sayfamızı e, lütfen takip edin.
Evet. Şu anda da zaten Instagram sayfamızı görüyorsunuz.
Evet.
İlk paylaştığımız kuponumuz iki kırk beş oranla. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada hani kuponlarımızı sadece e, maç kazandıktan sonra tuttu şeklinde değil. Maç önü de paylaşıyoruz ki e, gerçekçi olsun, samimi olalım.
Zaten en büyük özelliğimiz o. Yani maç öncesi paylaşmak.
Evet. Yani yoksa sadece kazanan kuponları paylaşmak mevzu değil.
Kesinlikle.
Biz burada yatan kuponlarımızı da sizinle paylaşacağız. Hatta yatan kuponlar üzerine tartışmaları da yapacağız. Niye yattı? Örneğin bir maça K G var dedik. K G yok bitti. Niye böyle oldu? Ne oldu? Et, etmenleri, etkenleri nedir?
Kesinlikle.
Yani
Ayrıntılı bir şekilde hepsini konuşacağız.
kesinlikle.
Belarus Ligi ile başlayalım bugün arkadaşlar. Ee, zaten Instagram sayfamızda e, görüyorsunuz.
Evet.
Ee, ilk kuponumuzu paylaştık. Yarın e, saat altıda e, ilk maçımız başlayacak. Biz de maçtan önce e, tahminimizi paylaştık sayfamızda. E, baktığımız zaman Torpedo Zeodin Gorodea takımıyla oynuyor.
Evet.
E, sekiz maçta e, ev sahibi ekip dört galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet almış. Deplasman ekibi ise üç galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet almış. E, attıkları gol sayısına geldiğimiz zaman ev sahibi e, ekip dokuz gol atmış, dört gol yemiş. E, deplasman beş gol atmış, yedi gol yemiş. E, açıkçası ben bu maçın e, ev sahibi tarafından e, aslında rahat bir galibiyet alacağını da düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Ki geçen hafta e, Gorodea maçını oynamıştık.
Evet.
Hatırlarsan şöyle bir.
Evet.
E, daha Instagram sayfamızı açmamıştık o zaman. E, ya ben o maçı doksan dakika izledim. İzledim, hatta ilk Belarus maçı olması lazım. Yani ev sahibi takım ki Gorodea'ydı. Gerçekten çok kötü yani. Kendi evinde olmasına rağmen ki maç bir bir bitti ama e, deplasman takımı futbol olarak çok daha iyi oynadı.
Evet.
Ezdi açıkçası. Yani ayağı pasları falan çok daha iyi yapan bir takımdı. Gorodea öyle değildi. Yani ayağına gelen topu dikiyorlardı. Biraz daha böyle bir ezbere bir futbol, daha çok fiziki böyle mücadeleye dayalıydı sanki.
Evet. Ezbere bir futbol oynuyorlardı. Evet.
Hatta golü de zaten kafa vuruşundan buldular.
Hani pozisyonda gelirse kazayla gol de atabiliriz gibi bir takım.
Aynen öyle. İşte ev sahibi olmasının verdiği bir avantajla golü buldular zaten. Ama maçın bütün kalanında rakipleri öndeydi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben bu maçın bu maçta ev sahibinin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Ee, Zaten sayfamızda dediğimiz gibi e, kuponumuzu paylaştık.
Evet.
Maç sonu bir e, tahminimizi verdik.
Evet. Şu an oranı bir kırk sekiz ama arkadaşlar aslında düşmüş, yani düşmüş hali bu.
Evet, bayağı düştü. Bayağı düştü.
İlk başladığında bir elli küsürlerde başladı.
Evet.
Şu an bir kırk sekizlere kadar geriledi. Biz daha da gerileyeceğini tahmin de ediyoruz açıkçası.
Yani ben bir elli sekizden bir elli sekizden bir kırk sekize kadar düştüğünü gördüm.
Yani. Evet. Ya bir kırk ikiye kadar bile inebilir yani.
Kesinlikle.
Yarına kadar. Arkadaşlar ilk videomuzun tahmini Torpedo Goroyeda maçı. Maç sonu bir. Ee, bu videoyu hem giriş amaçlı, kendimizi tanıtma amaçlı, hem sizler bir tanışma e, içeriğinde bir video olmasını istedik ve bu video için sadece bu maçı paylaşıyoruz. Kalan videolarımızda, önümüzdeki gelecek videolarımızda Bundesliga Ligi ile beraber devam edeceğiz. İkinci videomuzda da Bundesliga Ligi'nden bir adet maç paylaşacağız.
Bülten sayısındaki maçlar e, her hafta daha da artacak.
Tabii.
Bu hafta dediğimiz gibi Bundesliga geliyor. Önümüzdeki haftalarda inşallah bu koronavirüsü e, <laughs> illeti azaldıkça e, bültendeki maçlarda inşallah daha çok artacak.
İleti bitirdi aynen. Birkaç haftaya zaten Süper Lig'de gelecek.
Tahminlerimiz daha da artacak. Daha da fazla kazanacağız hep birlikte.
Evet.
E, dediğimiz gibi bu ilk YouTube'a giriş videomuz oldu. E, beğendiniz mi bilmiyoruz. E, umarız beğenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Gelecek videoları beraber bir şekilde paylaşalım. Bu arada e, kendi yorumlarınızı da farklı maçlar olursa veya kendi yaptığınız analizleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya analizini yapmamızı, yapmamızı istediğiniz özel bir lig, bir karşılaşma varsa onları da belirtebilirsiniz. O maçlar üzerinden bir analiz yapıp da video çekebiliriz arkadaşlar. İlk videomuz, ilk videomuz bu şekilde oldu. Ee, ikinci videomuz için lütfen kanala abone olun.
Yorum yapın, beğenin.
Yorum yapın, beğenin. Bizimle beraber takipte kalmayı sürdürün arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Herkese bol şanslar.
Herkese bol şans.